Evet Önder abicim, eee, bize bu sefer ne anlatacaksın?
Şimdi şeker hastaları çok fazla, hani insülin kullanmak istemeyenler, doğal yollarla şekerimi nasıl dengelerim diyenler bize geliyorlar.
Hı hı.
Tabii ki doktorun verdiği ilaçları kesinlikle bırakmıyorlar. Doktor tavsiyesinden çıkmıyorlar. Bitkisel takviye olarak Yahudi baklası kullanıyorlar.
Hı hı.
Ee, bunun tadı biraz e, nasıl diyeyim, buruk, farklı bir tadı var. O yüzden genelde çiğnenmeden yutuluyor. Bir bakla cinsi.
Hı hı.
İsmi Yahudi baklası, öyle konmuş.
Hı hı.
Bunu bir su bardağının içerisine şöyle yirmi otuz tane kadar bırakıyorum. Bunları suyun içinden çıkarmıyorum. Orada kalıyorlar.
Hı hı.
Her sabah kalktığımda içinden iki tanesini yutuyorum. Akşam da yatmadan önce iki tanesini yutuyorum. İkişer adet sabah ve akşam olmak üzere yutuyoruz. Bunun vücutta şeker dengeleme özelliği var.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi çok yüksek ta-, e, şekeri olanlarda kullanabiliriz. Dengeleme özelliği var. Kiminin de şekeri düşük oluyor. Onlar da kullanabilir. Çünkü ortalama dengeleme özelliği var. Çok eskiden beri kullanılan bir şey.
Çok güzel.
Ama dediğim gibi yeni jenerasyon bunları pek bilmiyor.
Ya ben de bir şeker hastasıyım ve bunu ilk defa duydum. Yani duyar duymaz da e, hani anlatmanı rica ettim. Çok güzel bir şeymiş abi bu.
Şimdi toz tarçın, kabuk tarçın biliyorsunuz şekere iyi geliyor.
Hı hı. Evet.
E, hatta işte biz sütlacın üstüne tarçını sadece lezzeti için serpmiyoruz. Aslında içindeki şekeri dengelemesi için serpiyoruz.
Hı hı.
Geçmişte bunlar çok iyi bilinen ve kullanılan şeylerdi. E, fakat dediğim gibi günler geçtikçe bunlar unutuluyor. Biraz ilaççı olduğumuz için doğal şeylerden uzaklaşıyoruz.
Hı hı.
Ama şu anki hastalıklar da biraz amansız. Hani öyle basit şeylerle de tedavi edilecek şeyler değil.
Evet.
O yüzden doğal beslenme konusunda bunlar kullanılabilir.
Ama e, senin mesela en doğru yaptığın işlerden bir tanesi de tıbbı reddetmeden önce tıp sonra da alternatif olarak bize gelebilirler diyorsun.
Tabii ki zaten tıp reddedilebilir bir şey değil.
O yönü çok önemli.
Hani doktorun verdiği ilaçlar yıllarca yapılan çalışmalar sonucunda elde edilmiş ürünler ve şeker basit bir e, durum değil vücutta.
Hı hı. Evet.
Hani bunlar göz ardı edilecek şeyler değil. Biz bunların yanında dediğim gibi bitkisel takviye olarak yıllardır geleneksel yöntemle kullanılan şeyleri öneriyoruz.
Abi çok teşekkürler. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Bir şey değil.